Selamlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün harika bir kahvaltı tarifi vermek istiyorum. Patlıcanlarımızı güzelce böyle ince ince soyalım ve güzel bir kızartma yapalım, değil mi? Özledik artık patlıcanları kızartmasını. Bol soslu, domates soslu, sarımsaklı, çok nefis oluyor. Benim yaptığım gibi yaparsanız çok güzel olur. Önceden patlıcanlarını ben hep öyle yapıyorum. Yıkıyorum kabuklarını güzelce. Hiç suya yatırmıyorum. Çünkü suya yatırdığınız zaman sünger gibi suyunu çeker. Kızartması hiç güzel olmaz. Her tarafa yağ sıçrar. Ve böyle yağ emer, doldurur içine. Sünger gibi yağ çeker içine. Yaz ayı olsa, böyle havaların daha sıcak olduğu zaman olsa ben böyle doğrayıp güneşe seriyorum. Böyle birazcık pörsütüyorum. Ondan sonra kızartıyorum ama şimdi bu şekilde hiç suya vurmadan kızgın yağın içerisinde güzelce kızartalım. 6 tane patlıcanları ve patlıcanlar da çok güzelmiş. Çok beğendim. İçinde hiç çekirdeği yok. Hiç acı değil. Çok güzel. Ben böyle çiğ çiğ de çok severim. Hemen içinin beyazını alıp yemeyi. Arada onu da ağzıma koydum yani böyle güzel yerim. Bir kısmını koydum tencereme, kızarıyor ve şimdi doğradıklarım da dursun bir kenarda. Yüksek ateşte biliyorsunuz kızartmaları güzelce kızartalım. Sonuna kadar izlerseniz önemli püf noktalarını da görmüş olursunuz. Hani bir kızartmaymış diye geçiştirmeyin lütfen. Bilmediğiniz küçücük yer bile size çok daha değişik gelebilir. Kızaranları havlu kağıdı serdim kenarda. İçine üzerine koyuyorum ki yağ varsa emsin diye. Diğerlerini de içerisine atalım. Hiç sıçrama olmaz bu şekilde. Güzelce kızartırsınız.
Diğer patlıcanları da bu şekilde soyuyorum. Aynı patates çipsi yapar gibi doğruyoruz. Çok kalın da değil, çok ince de olmasın. Doğrama şekli böyle çok güzel oluyor. 3 adet de yeşil biberlerimizi bu şekilde doğradım. Yağ, kızgın yağın içine atmıyorum çünkü sıçrama yapıyor. Onun için altını kapatıyorum. Birazcık yağ soğuduktan sonra biberlerimi içerisine koyuyorum. Buzlukta çıkarttığım domateslerimi halen var buzlukta. Bunlar daha lezzetli biliyorsunuz. Küçük küçük soyduktan sonra küçük küçük doğrayarak şimdi ayrı bir tavada bunları güzelce pişiriyorum. Çok az bir yağ ile. Buzlu biliyorsunuz. Buzlu buzlu doğraması da güzel oluyor. Hiç su filan dışarı çıkmadan böyle güzelce doğruyorum. Daha nefis güzel oluyor. Bu arada bunu kızartırken bir tatlı kaşığı kadar da limon suyu damlatıyorum içerisine. Altını yaktım. Kısık ateşte. Oh, sapı da çıktı. Hemen içine takalım biz.
1-2 kaşık sıvı yağımı tavamın içerisine aldım. Biraz da acı biberlerim var. Böyle yine bu da buzluktan çıkan, zamanında koyduğum buzlukta çıkarttım. Saplarını çıkartıp tavamın içerisine, kızgın yağın içerisine atıyorum. İkiye bölüyorum. Daha uzun isterseniz uzun da yapabilirsiniz. Tüm tüm de koyabilirsiniz. 4 diş sarımsağımı soyup güzelce domateslerimin üzerine sıkarak aparattan sıkıp kenara koyuyorum bunu da. Çünkü sarımsaklı çok lezzetli oluyor. Acılı ve sarımsaklı olması. Dördünü de sıkalım. Ve içe ısıttığımız biberlerimizin içerisine ne yapıyoruz? Domateslerimizi güzelce koyuyoruz. Buraya kadar beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkürler. Lütfen bana da yer verir misiniz sosyal medyanızda? Paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşırım ve emeğimin karşılığını sayenizde almış olurum. Pişirdiğim domateslerin içerisine kızarttığım patlıcan ve biberleri olduğu gibi koyuyorum. Böyle 1-2 dakika kadar burada çeviriyorum. Çok pişirirseniz yemek gibi olur. Ben az böyle nefis o tadı, domatesi her yere gelsin diye bu şekilde karıştırarak servis tabağımın içerisine boşaltacağım.
Çok nefis görünüyor. Kokusu evin içini sardı. Kahvaltı mükemmel olacak diyorum. Sizler de yapabilirsiniz bunu. Artık altını kapatıyorum ve servis kabıma güzelce boşaltıyorum. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın diyorum.